Yüzümüze karşı gülüp ah canım ya ben seni çok seviyorum diyen ama arkamızdan kuyumuzu kazan, bizi çok kıracak, üzecek şeyler söyleyen ama neden bana böyle yaptın deyince de ben sana bir şey yapmadım ki ya sen çok alıngansın diyen o sinsi kankalarımız var ya.
Çok kötü. Aa, bunlar ne biçim cümleler? İnanamıyorum.
İşte onların videosu geliyor. Pardon. Eski sinsi kankalarımız. Önce yorumlarınızı okudum, sonra yorumlarınızı canlandırdım. Umarım beğenirsiniz. Şey bu arada part iki, part bir için bir önceki video.
Lisedeyken bir çocuktan hoşlandım. En yakın arkadaşım. Yılan. Aramızı yapmaya gitti. Çocukla <laughs> sevgili olup geri döndü. Bir de yüzüme yüzüme.
Hı, tamam şimdi anlatıyorum. Senin çirkin olduğunu ve bu yüzden seninle olamayacağını söyledi. Sen niye böyle gülerek geldin peki? Şey çünkü biz çıkmaya başladık.
Dedi. Üniversitede bir arkadaşım vardı. Sürekli övülmek isterdi. Şöyle güzelsin, böyle güzelsin. Biri bana bugün çok güzel olmuşsun ya da üstündeki çok yakışmış falan dese hemen ortaya atlar. Hadi şimdi beni övün derdi. Senin bazı tiplemelerin aynı o demiş. Benim de böyle bir arkadaşım vardı bu arada. Artık en son onun arkadaşlığımı bitirme raddesine geldim. Çünkü bu beni geri atmaya çalışma olayını artık fiziksel olarak yapmaya başladı. Şeyi fark ettim kızda. Mesela üç kişi oluyoruz. Kız bana arkasını dönüyor ve böyle burayı kapatıyor. <laughs> Ve buradaki kişiyle konuşmaya başlıyor. Yani ben şey gibi, Gaffur gibi böyle arkada kalıyorum. <laughs> Çok kötü ya. Bir insan neden yaparsın bunu arkadaşına? Neden arkadaşını orada bırakmaya çalışırsın? Sakin ol. Sakin ol bitch. Senden de bahsedilecek. Saçım çok güzel diye kıskanan arkadaşım kapan bence saçın çok kabarıyor dedi. Ne alakası var? <laughs> Kız diyor ki ya Allah bile açık olmamı ister. <laughs> Öyle güzel bir saçım var. Saçmalık. Saçlarımın kızıl olduğu dönem istisnasız herkes saçlarıma iltifat yağdırırken her insanın cuk diye oturan bir renk vardır ya. Günün birinde saçını aynı ton kızla boyayıp dönüp bana ya kanka biliyor musun kızıl sana hiç yakışmıyor, tenine gitmiyor, bence doğala dön demişti. <laughs> Aynen kızım.
Enayiyiz.
Kanka nasıl olmuş saçlarım? Güzel olmuş. Hızlı şekilde akıyor ama dikkat et. Kanka bu arada bence sana kahverengi saç çok yakışır ya. Kızıl saç benimle bütünleşti ya. on senedir kullanıyorum. Niye ki? Bence sen saçlarını kahveye boya.
Nice. Aynen. Bitch. Bitch. Kız ben her geldiğimde aa dün çok uyudun, yüzün şişmiş işte saçların elektriklenmiş.
Canım günaydın günaydın. Çok mu uyudun sen ya? Yüzün şişmiş, saçların da elektriklenmiş.
Dün de aynı şeyi söyledim.
Hayır canım, dün aynı şeyi söylemedim. Dün dedim ki yüzün şişmiş, saçların da pırasa gibi olmuş dedim. Pırasa dedim. Bugün elektriklenmiş diyorum. Farklı bir şey bugün. Farklı bir şey var sende bugün. Dünden de kötü. Canım benim. Çok mu uyudun acaba sen?
Sana ne? Eğer çok uyudum ne yapacağım? Uyandıracaksın mı? Benim en yakın arkadaş sandığım bir kız vardı bir dönem. Fotoğrafın profil fotoğrafı yapınca Bu ne sıçar gibi gülmüşsün abi. İğrenç, çok cringe kanka, kesin kaldır bunu, çok kötü. Aa! Bunlar ne biçim cümleler? Bence acilen kaşlarını almasın. Ben bu kaşlarla insan içine çıkamazdım. Makyaj yapmayı öğrenmen lazım. Kaç yaşına gelmişsin? Ben senin iyiliğin için diyorum. Bak bu cümleyi kullanmayı iyiliğim için söylemiyorsun.
İkinci sınıfa gidiyor.
İğrenç hani sıçar gibi ne ya? Salak mısın? Cringe sensin, cringe, kıskanç. Kanka burnun aşırı kötü lan. Gördükçe gülesim geliyor. Poa gibi şeyler söylerdim. Bir arkadaşım vardı, sürekli ben sarı saçlıyım, çok güzelim, saçım sarı olduğu için falan diyordu. <laughs> Ben de bir gün dedim ki benim de kendimde beğendiğim şey işte burnum dedim ve bana dönüp birden ama senin burun deliklerin kocaman. <laughs> Sakin ol, bir kız sadece demiş ki hani ben de burnumu beğeniyorum.
Şimdi ben saçlarım falan sarı ya, ben çok dikkat çekiyorum bu yüzden. Hani sarışın olduğum için. Ben de burnumu beğeniyorum. Kanka yalnız senin burun deliklerin kocaman. Kocaman böyle. Bak benim burun deliklerime. Bir de senin burun deliklerine bak. Böyle.
Hmm, çok sinir bozucu. Azıcık kaşım çıkmaya görsün. Ya bu ara kuaföre gidemedin mi? Kuaföre mi kötü acaba? Bak ben seni belki... Bak aynısını yaşadım ya. Bir arkadaşım var. Sürekli saçlarımla ilgili kötü yorumlar yapıyor.
Sen son zamanlarda kuaföre gitmiyor musun?
Gidiyorum.
Saçların falan böyle bir kötü olmuş sanki. Akmış böyle turuncu çingene sarısı gibi olmuş. Versene sen şu ellerini. Tırnaklar ne nasıl yapmış ya? Bu çok kötü yapmış bu tırnak. Nerede yaptırıyorsun sen bu tırnaklarını? Dur bakayım. Ay çok kötü, çok kötü yaptırmış. Ben seni en iyisi kendi kuaförüme götüreyim ya. Böyle dolaşma sen.
Ya ben beğendim, sakin. Ne bu yani? Her defasında her şeyi söylemek zorunda değilsin yani. Her gördüğünde be kardeşim ya. on beş kilo verdikten sonra canım bir değişik olmuşsun, hasta gibisin, bir şey mi oldu görmeyeli, kötü bir şey mi var diyen. Üstüne bildiği bütün kötü hastalıkları sayıp <laughs> acaba sende ondan mı var? Aşırı solgun suratın diyen.
Kanka ne olmuş sana? Hasta falan mısın sen? İyi misin? Ateşi falan var mı? Dur bakayım. Çok solgun görünüyorsun. Suratın bembeyaz olmuş senin ya. Acaba kan eksikliği mi var senin? D vitamini eksikliğin falan mı var? Bence biraz yemek yesen, hiç bak yemek de yemiyorsun ha. Bir şey olmuş sana. Covid'in yeni varyasyonundan mı oldun ya? Yoksa bak tüberküloz olabilirsin belki yani, verem yeni adıyla verem. Bir yamuk da görünüyorsun. Dikey bir çizgi halinde değilsin de böyle böyle gibisin. Sadece skolyoz başlangıcı mı oldu sadece canım benim? Kemik erimesi olabilir mi acaba diye düşünüyorum şimdi ben kendi içimde. Kas erimesi de olabilir. İyi misin acaba sen?
Bak çok kötü. Şimdi bunlar bir arkadaş grubu, üç kişiler. B çok aşırı sinsi yani. A da bir tık balık etliymiş. Bu aşırı bir kilosu da yokmuş. Bunlar A ve B alışverişe gittiklerinde mağaza görevlilerine bu B şey diye <laughs> bağırmaya başlamış.
Pardon, bakar mısınız? Herkes dursun şu an buraya baksın. Büyük beden kıyafetler nerede? Büyük beden. Büyük beden yok mu? Büyük beden.
Kim için olacak?
<laughs> Kim ne demek kim için? Dalga geçmez. Arkadaşım için. Body shaming yapıyorsunuz. Çok ayıp.
Kızı sürekli fil muamelesi yapıyor yani. Sakin ol. Rezil kepaze.
Rezil. Bunu bu mesaj geldiğinde de hatırlıyorum. Gerçekten bu kız çok güzel bir kız. Eskiden Ask F M diye bir şey vardı. Hatırlayanlar vardır. Yani benim yaşlarımdaki kişiler falan hatırlar Ask F M'i. Giriyordu. İsmin açık bir şekilde ya da anonim bir şekilde karşındakine soru soruyordu. İşte karşındaki de cevap verip onu yayınlıyordu falan. Ask F M'e girip seni bir kızla görüyorum sürekli yanında. Esmer bir kız. Sen de hoşsun ama o çok başka ya. Bir de bunların şey hikayesi var. Erkek kardeşinin sünneti olacak. Bu kıskanç kız da çağırıyor. Bu kıskanç kız kendine kıyafet bakarken diyor ki ya ben bu kıyafeti alacaktım ama almaktan vazgeçtim. Bunu almayacağım çünkü bunu giyersem senden daha güzel olurum. Kardeşim bizim öyle takıntılarımız yok ya. Al sen çok güzel ol. Herkesin güzelliği kendine.
Beğendiysen orada bir beğen tuşu var. Oraya basabilirsin biliyorsun değil mi? Bas çünkü. Teşekkürler.